Merhaba arkadaşlar. Metro koltuğum nasıl olmuş? 3D kalemle yaptım. Bir önceki videoda nasıl yapıldığını anlattım. Mutlaka izleyin ve beğeni atın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şimdi arkadaşlar konumuza dönelim. Bunlar kardeşimin sevdiği 3 boyutlu ve hareketli kitaplar. Bunları sizler için inceliyoruz. Salih, önce hangi kitaptan başlayalım? Kardeşim Saklanan Kim kitabını seçti. Şimdi bunu okuyacağız ve birkaç sayfasını inceleyeceğiz. Salih, bu yaprağın altında ne var? Şöyle bakayım.
Olmadı.
Bakalım doğru mu? Doğru. Şimdi diğer sayfalarına bakıyoruz. Foş, gölette dalan kim?
Ördek.
Bakalım doğru mu arkadaşlar? Doğru çıktı.
Yalan.
Şimdi diğer sayfa. Yaprağın altında kim var?
Tıltıl.
Doğru mu arkadaşlar? Hadi hep birlikte bakalım.
Ben bakayım.
Doğru cevap. Sobe. M, M, M. Kimin saklandığını görebiliyor musunuz? Kim Salih?
Koyun.
Arkadaşlar bakalım doğru mu?
Koy. Koyun be koy. Koyunu ben yerim.
Doğru cevap.
Koyun.
Şimdi bu kitap çok hoşumuza gitti. Öyle değil mi Salih?
Evet.
Şimdi bunu artık kaldıralım ve diğer kitaplarımıza geçelim. Şimdi Salih hangi kitabı istiyorsun? Okyanus Yolculuğu. Şimdi bakalım bunda hangi maceralar var. Yalnız arkadaşlar bu 3 boyutlu bir kitap. İçinden çok hareketli hayvanlar çıkacak. Hazır mısın Salih? Bakın buradan ne çıktı? Sürpriz!
Deniz atı ya.
Deniz atı ya. Güzel. İndir şimdi kitabı yere. Macera nasıl başlıyormuş oku bakalım.
Tamam. Okyanus sonunda ne var acaba? Deniz atı Dikidak cevap arıyordu sorusuna. Gitsem gitsem okyanusu keşfetsem derken Dikidak'ın aklına 8 kollu macera sever bir arkadaşı geldi. Hemen ona sormaya gitti.
Dur. 8 kollu arkadaş kim acaba Salih?
Ahtapot.
Öyle mi?
Bakalım mı?
Bence de bakalım mı? Oo, yatırır mısın o kitabı bir?
Oo.
Boycu.
O kitabı yatır. Oo. Acaba bu arkadaşımızın adı neymiş? Ben çok merak ettim. Devam eder misin Semih? Başka neler var?
Ahtapot Ponti. Merhaba, okyanusun sonunda ne var acaba? Ponti kıpır kıpır kollarıyla dans ederek düşündü. Derken aklına dev gövdesi, üçgen yüzgeci ve kocaman sivri dişleri olan bir arkadaşı geldi.
Oo.
Dikidak ve Ponti çabucak onu bulmaya gitti.
Acaba bu hangi arkadaşı? Salih?
Ben de arkadaşlar.
Üçgen yüzü varmış. Sivri dişleri varmış. Hav hav hav.
Köpek var köpek.
Evet, aç bakalım bir köpek balığını yavaşça. Aa, evet, hem de bunun bir şarkısı vardı.
Baby shark dıt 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 dıt, baby shark dıt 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 dıt, mommy shark, mommy shark dıt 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 Baby shark, dı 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 dı,
Sen de böyle yap Salih. Mami. Evet.
Anne,
baby shark.
Evet, tamam. Teşekkürler.
kızla konuştu, ben de üsteleyim onu.
Tamam. Salih, gördün mü köpek balıklarını?
Ama orada şeyler de var sanki. Kimi der ki diyor. Onun altlarında ipuçları mı var acaba? Okyanusun derinlikleriyle ilgili. Bir tanesini hafifçe kaldırır mısın bizim için? Arkadaşların için. Evet, ne var onda? Aa, bir yazı yazıyor üstünde. Okyanusun bittiği yerde insanlar yaşar. Kaldırır mısın? Görelim. Evet. Diğeri de sürpriz olsun arkadaşlarımıza, değil mi?
Evet.
Pekala. Geçelim şimdi diğer sayfamıza. Oo, vatoz. Biliyor musunuz çocuklar, vatozun sivri bir kuyruğu var ve o kuyruğu zehirli. Dokunduğu zaman insanları zehirleyip öldürebiliyor. Çok korkunç değil mi? Ama dikkat edelim, okyanuslarda bazı deniz tabanlarında yaşıyor. Evet, bir sonraki sayfamıza bakalım. Kitabı. Evet, çok güzel. O küçük cebi aç bakalım. Evet, aç. Güzel. Ne diyor orada? Hayalimde gezerim gezegenlerin arasında demiş. Kapat bakalım. Evet çocuklar, ben bu kitabı da çok sevdim. Salih, sen sevdin mi? Evet, şimdi hangi kitap aşkım?
Mickey Mouse.
Bunları bitirdik.
Tamam, şimdi Mickey Mouse.
Şuraları bitirdik. Şuralar kaldı tek.
Tamam, onları da yaparız şimdi. Sevdiğimiz diğer hareketli kitaplar. Şimdi Semihciğim, biraz bahseder misin? Kimler var o kitaplarda?
Yağmur yağıyor.
Evet.
Güneş çıkıyor. Ama gökkuşağının çıkmasını beklediler, çıkmadı. Onlar da renkli meyve sebzeler, oyuncaklarla kendi gökkuşaklarını oluşturdular.
Vay, harika bir fikir olmuş o zaman. Değil mi Salihciğim?
Açtım.
Çok güzel. Bize çevir tatlım. Yavaşça çevir, çevir. Gökkuşağının çıkmasını beklemişler, çıkmamış. Bunlar da kendi gökkuşaklarını yapmaya başlamışlar. Peki, ilk rengi kim bulmuş Salih?
İlk rengi kim buldu?
Pluto mu? Daisy mi?
Neyse.
<laughs> Yanlış.
Yanlış.
Kim buldu Semih?
Pluto köpekleri.
Evet, Pluto köpekleri buldu. Peki hangi renkle başlıyor o halde?
Sana.
Oo, Pluto'nun elinde hangi renk var Salih?
İlk renklerini kırmızı buluyorlar.
Güzel. Kırmızı neler var orada Salih?
Kırmızı araba, bir de bir kırmızı araba var. Çilek kırmızı, elma kırmızı.
Güzel, yeterlidir bizim için. Hatta kırmızı bir de kuş da var değil mi? Çevir bakalım, bizi arkadaşlarımız da görsünler. Güzel. İlk renkleri bulmuşlar, kırmızı. Peki.
Ben seviyorum. En sevdiğim şey seviyorum karpuz. Muz.
Çevirdim.
Evet ve mavi. Güzel. Yeşil orman var. Güzel. Bir tane daha çevir bakalım.
Çevirdim.
Evet ve mavi. Bir tane daha açar mısın? Onu da Salih açsın. Salih şimdi bir sayfa daha açar mısın oradan? Çevir bakalım.
Aç bakalım bu renk.
Hangi renk çıktı?
Muz.
Mor. Kitap biraz da kapanıyor. Biraz bize doğru çevirir misin? Güzel. Mor. Harika bir gökkuşağı çıktı değil mi Semih? Güzel bir gökkuşağı oldu.
Evet, çok güzel bir gökkuşağı oldu.
Yalnız bu kitabın bir de büyük sonu var. Mickey Mouse bilgiliye soruyor. Size bir sürprizim var diyor. Neymiş o diyor. O da sürpriz kalsın. Arkadaşlar, biz bu kitabı sevdik mi çocuklar?
Evet.
Peki arkadaşlarımıza da tavsiye edelim mi?
Edelim.
Bunu da alıp güzelce okuyabilirsiniz çocuklar. Gayet keyif alırsınız. Bu da hareketli kitaplardan bir tanesiydi.
Annesi tabi kullanıyor küçük, ben onu da bir senin yanında isteyeceğim.
Hı.
Yo, benim yanıma gelmesen. Bunları sen açacaksın ama hangisini istiyorsun onu söyle bakalım.
Hangisi?
Hangisini istiyorsun? O çok güzel. Saklambaç. Pekala.
Hadi Brawl Stars'lı. Aa, o tişörtün nereydi senin ya? Ben unutuyorum onun ismini.
Mega Panic Search.
Oh, Mega Panic Search, her şeyi de biliyoruz ha. Evet, hadi başlayalım bakalım.
Ve açalım açalım.
Evet, koy yere. Masaya koy, oku.
Bulamamış peynirini hiçbir yerde sonra çıkmış saate. 10'u 10 geçe. İşte buradasın sobeledim seni.
Fare.
Aa. Evet, güzel oldu. Fare.
İşi başını göle mi daldırdın yine? İşte buradasın sobeledim seni. Sen hangi hayvan bu?
Bize doğru da göster bakalım.
İki tane de
Evet
Ördek
yavrusu var.
arkadaşlar, hangi? Ha, arkadaşlarımızı da gösterse mi? Kardeşim, senin elini şey yap da oradan. Evet, çok güzel. Peki bize doğru da yaklaştırın bakalım. Ne çıktı? Harika, iki tane yavrusuyla yeşil başlı ördek. Güzel. Acaba burada hangi hayvan saklı arkadaşlar? Bilmecesini oku bakalım Semih. Belki diğer arkadaşlarımız da bulabilecekler mi? İzleyen arkadaşlarımız.
Görmüş mindere çok yerinde keyfi. İşte buradasın sobeledim seni.
Mindere gömülmüş. Acaba mindere hangi hayvan gömülür?
Kedi. Kedi.
Kedi mi? Nereden anladın? Bize doğru göster bakalım Semih.
Aç bakalım. Bakın şurada bir pati, şurada bir kuyruğu var. Şurada bir kulaklığı var.
Kedi mi acaba? Evet ve üstünde de hep yumaklar falan var değil mi? Sepetin etraflarında da. Mindere gömülmeyi de çok sever. Diğer kitabımıza geçelim.
Ve hareketli kitap.
Ve son kitabımız. Evet, bu da bir başka bilmeceli bulmacalı kitabımız.
Bir bakalım kitabıymış.
Evet, göl kenarında. Gölde ve suda hangi hayvanlar yaşıyormuş ona bakacağız. Hazır mısın Salih?
Hayır.
Sen bu konuda gayet ustasın. Bilmeceleri ve saklanan hayvanları bulmada. Hadi otur bakalım. Saklanmış iki tane göz var.
Şurada.
Evet, bir oradakini bulacağız.
Şurada bir kelebek kanatları var.
İpucu biraz vermiş bize. Bir de bu arkadaşlar kaç yaş içinde daha çok? 1-3 yaş içinde değil mi? Ama 4 ve 5 yaşında da biz keyifle okuduk. Öyle değil mi Semih'ciğim?
Evet.
Evet, hadi bakalım devam edelim.
Parlaktır kanatlarım, cıvıl cıvıl renklerim. Önce tırtılım, sonra koza şimdi.
Kelebek.
İşte ben bir bakalım.
Evet.
Kelebek.
Önce tırtıl, sonra koza ve kelebek. Aç bakalım Semih. Evet, kelebek. Güzel. Şimdi devam et bakalım. Diğer saklanmış bir çift göz var. Acaba bu hangi hayvan? Çalıların arasındaki sarı kuyruk.
Orada işte arkasında bir yavrusu var.
Öyle mi? Peki oku bakalım bilmeceyi. Acaba bu hayvan hangisi? Civciv mi ki? Sarı sarı.
Dur.
Bak.
Sen nereye kaçma.
<laughs> Aynen, daha açma.
Perdeli ayaklarım. Turuncu gagam var. Hep peşimden gelen yavrularım var. Bir bakalım.
Evet.
Değil.
Evet, hep peşinden giden hayvanlarım var demiş. Evet, ördek bildin. Tekrar sakla bakalım onu yerine. Saklandığı zaman bir çift göz çıkıyor orada arkadaşlar. Peki hemen diğer soruya geç Semih.
Geçelim. Üzerimde pullarım var.
Şişmiyor.
Nefes almak için solungaçlarım. Suda bir solucan görsem dayanamam atlarım. Bir bakalım kim olabilir? Hangi hayvan?
Hadi şarkısını söyleyelim o zaman. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor diyoruz.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Sen devam et istersen. Evet Salih, bu kadar ipucu yeter.
Balıkçı balık.
Evet.
Aman hangi rengi balığı?
Kırmızı.
Evet, kırmızı bir alabalık var. İndir bakalım.
Sert kabuklu bir evim. Gideceğim yere pek yavaş giderim. Bir bakalım.
Ben kimim?
Kaplumbağa.
Aa, sümüklü gidiyor ama.
Sümüklü.
Evet, o halde.
Sümüklü böcek.
Yes!
Hayır şimdi böcek değil.
Salyangoz o zaman diğer adı.
Salyangoz.
Sümüklü böceğin diğer adı da salyangozdur. Eş anlamlı kelime diyebilir miyiz? Kesinlikle.
Güzel. Teşekkür ederiz.
Kırmızı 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 kırmızı.
Evet arkadaşlar, bu kitap da böyle devam ediyor. Evet, kitap incelememiz de şimdilik bu kadardı. Beğendiniz mi?
Beğendik.
Beğendin mi Salih Efendi?
Evet.
Güzel. Yine böyle kitaplarımızı temin eder alırız. Sizler de arkadaşlar bu tür kitapları alıp kardeşinize hediye edebilirsiniz ve sizler de okuyabilirsiniz.
Kalem lazım. Kalem lazım.
Salih, o kalemi kağıdı niçin getirdin?
Hı hı.
Neden getirdin onu?
Neden getirdin onu?
Birazdan göreceğiz bakalım.
Ne çiziyorsun bize?
Açlık falan yiyeceğim.
Sen harflerle yazı yazmaya mı çalışıyorsun? Pekala, o halde biz ne yapalım? Salih'in yazılarıyla videomuza veda edelim. Ne diyoruz Semihciğim?
Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Kitap sever arkadaşlarınıza kitapları tavsiye etmeyi unutmayın. Bu videomuzu da onlara tavsiye edebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet.